Kuruluşu BBC'nin belgesel ekibi olağanüstü bir tabiat olayını videoya almış. Çok güzel görüntüler var.
Evet, maşallah.
Onu seyredelim.
Bu gösterebiliyor muyuz filmi? Bu göstereceğimiz filmde Güney Kutbu'nda suyun yüzeyinden dibine doğru uzanan ölüm sarkıtı diye adlandırılan bir oluşum kamerayla kaydetmişler. 1960 yılından beri çok fazla bir süredir doğa olayını görmeye çalışıyorlarmış. İlk defa kameralarla tespit edebilmişler bu doğa olayını. Güney Kutbu'nun dondurucu soğuğu buzulların altındaki ılık sulara ölüm dokunuşu gibi bir şey olarak adlandırıyorlar. O bölgede ilerliyor bu sarkıt, buz sarkıtı. Buzulların altında yavaş yavaş denizin dibine doğru uzanan bu sütun önüne çıkan deniz yıldızlarını, deniz kestanelerini öldürüyor.
Suyun yüzeyinden aşağıya doğru donmuş tuzlu su aşağıya doğru iniyor.
Evet. Donmuş tuz. Özel kameralarla bunu tespit edebiliyorlar. Sıfırın altındaki dondurucu soğukta bu muhteşem olayı filme alıyor BBC belgeseli ekibi maşallah.
Şu yukarıdan aşağı doğru inen donmuş tuzlu su.
Evet, deniz yüzeyinden buz kütlesinden ayrılan tuzlu su donarak aşağı batmaya başlıyor bu şekilde sarkıt oluşturarak.
Evet.
Ve denizin dibinde sarkıt şeklinde ilerliyor.
Deniz yıldızları çok sevimli.
Evet, <laughs> o bölgedeki <laughs>
<laughs> Hepsi köfte gibi gidip <laughs> yapışıyorlar. Maşallah.
Maşallah.
bu donan tuzlu suyun batması da o sıcaklıkta yoğunluğun sudan fazla olmasından kaynaklanıyor bu şekilde olmasının sebebi. Bu hızlandırılmış kameralarla kaydediyor BBC ekibi bunu ve bu 5-6 saat boyunca sürüyor bu olay.
Bayağı
Maşallah.
maşallah.
Maşallah bir ayet söylemek istiyorum inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. O her şeyi yaratmıştır. O her şeyi bilendir. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeyin üstünde bir vekildir. Allah dilerse Allah'ın ol emriyle her şey olur. Allah'ın kudretinde, Allah'ın gücünde hepsi. Dünyadaki tüm olaylar Allah'ın kontrolünde. Allah dilediğinde çok üstün olaylar da yaratıyor. Normalde çok mucizevi bir olay.
Evet, maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Mesela normalde hep daha önceden de konuşmuştuk. Suyun üstten donmaya başlaması Allah'ın yarattığı çok büyük bir nimet dünyada.
Mesela onun altında ılık, yukarıda buz kütlesi varken onun altında ılık suyun devam ediyor olması da Allah'tan çok büyük bir
Evet.
Evet, maşallah.
nimet maşallah.
Böyle olmasa daha küçük olan göllerde ve su birikintilerinde işte bu suyun tamamı donacak. İçindeki bütün canlı yaşamı ortadan kalkacak o süre içinde.
Tabii.
Ama Allah çok rahmet ettiği için yarattığı canlıların hepsine böyle bir sistem yaratmış. Mesela bütün hepsi üstten donmaya başlıyor suyun.
Evet.
Altı 4 derecenin üstünde kalıyor sürekli.
Tabii.
O yüzden onlar yaşamaya devam edebiliyorlar.
Tabii.
Mesela bu dünyadaki bu mükemmel sistem Allah'ın her an yaratışını insanı düşündürüyor.